Merhaba, ben Doktor Hilal. Nöroloji polikliniğimizde sık başvuru sebeplerinden biri migren hastalığı. Toplumda sık gözüküyor ve ağrı şiddetli olabildiğinden ataklarda kişiyi sosyal hayatından ve iş hayatından geri bırakabilen bir hastalık. Çocuk yaş grubunda dahi gözükebiliyor. Kadınlarda erkeklerden daha sık. Bu primer baş ağrısı grubunda bir hastalık. Yani altında gözle görülebilen bir sebep bulamayabiliyoruz. Gene de travma gibi, işte diğer sistemik hastalıklar gibi ya da yapısal bozukluklar gibi e, faktörleri dışlamak için e, çeşitli tetkiklerden faydalanmak istiyoruz. E, atak tedavisi ya da önleyici tedaviler mevcut. E, kişi bazında bireyselleştirilmiş bir e, tedavi planı yürütmek istiyoruz. Çünkü her hastamızda tetikleyici faktörler farklı olabiliyor. Özellikle gıdalarla ilgili, tetikleyici olduğunu bildiğimiz gıdalarla ilgili hastalarımızı uyarmayı seviyoruz. Beslenme alışkanlıkları, stres yönetimi, uyku gibi faktörleri düzenlediklerinde atakların daha nadir geldiğini gözlemliyoruz. Medikal tedavilerden faydalanıyoruz. Aynı zamanda gerekli durumlarda botoks gibi enjeksiyonlardan faydalanabiliyoruz. Toplumda migren aşısı olarak bilinen antikor tedavisi seçilmiş vakalarda hastamızın da talebi doğrultusunda faydalandığımız tedavi yöntemlerinden.